Çağdaş Cumhuriyet'ten Akın Aydos'la birlikteyiz. İlk maçı da kazanmıştınız. İkinci maçı da üç bir gibi net bir skorla kazandınız. Turu da atladınız. Neler düşünüyorsunuz kaptan?
Ee, rakip bizden güçlüydü. Hani ne zaman karşı karşıya gelsek bizi yendiler. Bu Allah'ın bildiğini kuldan esirgemeye gerek yok. Ee, zaten bir önceki röportajda da söyledim. Biz bunun farkında olarak çıktık. Bunun farkında olarak oynadık. Ee, playoff mücadelesi veriyoruz. Playoff mücadelesi verirken gerginlik vesaire bu tarz şeyler olabiliyor. Ee, ben bilirsiniz hakemlere karşı çok nadir konuşurum. Belki vardır, belki yoktur kararlarla alakalı bir şeyler ama yine bir şey demeyeceğim o yüzden. Rakibin ayağına sağlık. Ee, ufak bir selam göndereceğim ama. Ee, geçen maç maçın röportajında ee, sevgililerimiz, eşlerimiz bizi arabalarla taşıyorlar. Arabalarla getiriyorlar dedim.
Tek pozisyon ya. Onun açıklamasını yaptım. Ben bir şey demeyeceğim.
Ee, bunun üstüne benim kız arkadaşım bir şey dedi bana.
Orada ne görmedi, orada ne gördü?
Bunu oradan bur- buradan ona selam gönderiyorum.
Ya bana açıklasın ya. Yok bir şey diyor.
Sen anladın. Ee, onun dışında tekrar yine diyorum rakibin ayağına sağlık.
Orada ne görmedi, burada ne gördü?
Ee, ufak bir sosyal mesajla bitirelim.
Pozisyon orta sahada, buradakini görüyor, orada yanında görmüyor.
Ee, bizi duyanlar oluyorsa pandemi sürecine çok fazla dikkat edelim. Gerçekten çok zorlu bir süreç. Ölümle sonuçlanabiliyor ve ricam mangal yakmayalım, yakanları uyaralım. Teşekkür ederim.
Değerli görüşleriniz için teşekkürler. İyi akşamlar.